Kuleye vurabildiler mi? Vuramadılar ama Cyclops gerçekten çok vuruyor. Seviye farkı bak bak. Hasara bak, hasara bak. Oy! Onu da kesti. Manyak. Vahşi. Vahşi. Attın. Hadi a- şimdi agresif zamanı. Çok güzel. Vur. Helal olsun çocuğa. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün Cyclops izliyoruz. Bakalım global bir on binden fazla maçı olan Cyclops nasıl oynuyor? Gördüğünüz gibi bak Gökhan yakınlaştır global bir. Bu videoyu hazırlayan Akse Mobile Legends'a teşekkür ederiz. Açıklamada onun kanalının linkini bulabilirsiniz ve bu serinin devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Umarım akşam yemeğiniz keyifli geçiyordur. Toplamda on beş bin yedi yüz üç maçı var. on bin on beşi Cyclops'a Gökhan. on bin on beşi. beş K'sı sadece farklı kahramanda. Bu sezon beş yüz otuz sekiz maç atıp seksen oranı var. Abi şaka yapıyorsun ya. on bin maçın olacak oyunda. Çok garip ya. Cyclops'a bekleme ayakkabısı çıkmış abi. Yavaşlatma buz değneğinin çarpını çıkmış. İlk item ne çıkacak bakalım. Cyclops'un Yoda kostümü de gerçekten bir farklı duruyor ama. Gerçekten böyle çok farklı duruyor ya. Direkt abi mavisini aldı, kırmızısına geldi. Akdeniz göremiyoruz. Demek ki Akdeniz'i salmış. Çarpını da burada kullanıyor. E kullanmasına çok da gerek yoktu ya. Çarpının erken gelmesi için dört seviye olup böyle rakibin üstüne oynamak için mi yaptı? Bunu bilemeyiz tabii ki. Kosa boy. Aha girdin oraya. Çok iyi ulti. Tuttun onu. Devam. Ama destekleyin onu. Bir canı kaldı. Kestiler mi? Kestiler. Kestiler. Çok güzel. Onu da kestiniz. Çok iyi abi. Çok iyi. Onu da kestiniz. Adam iki asist aldı temizinden. Çok güzel bir gank. Direkt kule altına iki kişi sürdüler. Gold barını bile bitirmişler kulenin. Dakika ikide direkt kuleyi açıyorlar. Adamlar direkt dakika ikide yaptıklarına bak. Oy, Kadita ne patladı orada. Faramis üç kullandı. Badak'tan güzel duvar. Tuttu onları. Kesersiniz. Lolita'ya bak. Çok güzel ulti attırmadı. Kadita patladı. Arka tarafta Alien'ın üstüne gitmeye çalışıyor. Alien kaçabilecek mi? Manası bitti ve baktığımız üzere de mavisinin de <laughs> çalındığını görüyoruz. Bir tek mana sorunu yaşayacak gibi duruyor da şey çıkıyor, kitap çıkıyor. Kitap çıkıyor, kitabı çıktıktan sonra hiç mana sorunu yaşamayacak. Bir de onun da bir artısı olacak tabii ki ona. Mavisinin çıkmasına beş saniye kaldı. Orta koridorda bir fight var. Lolita girdi çalıya. Kadita geldi oraya direkt de mavisini alması lazım. En doğrusunu yapıyor. Kitap çıkacak item. Güzel kardeşim, videoyu beğen. Gitti abi, rakip de çok iyi oynuyor. Gerçekten bayağı çekişmeli maç. Bayağı çekişmeli maç. Öyle Epik Efsane Ligi'nde Cyclops oynayanlara benzemez. Çok güzel carry skorunu aldılar. Önemli bir skor. Faramis de kestiler. Kestiler, kestiler, kestiler. Çok rahat. Ya bu çocuk birazcık item çıkana kadar pasif oynuyor anladığım kadarıyla. Yani şu an hiç agresifliğini göremedik. Kitabını daha bitirmedi. Kitabı bekliyor da olabilir.
Ohan hasar çıkmaya başladı ha. Güzel hasar, güzel hasar. Çok iyi kesti. Biliyor çarı. Tabi bir zahmet bilsin. on K maçı var. Ormanların dönmeye devam ediyor. Turtle çıktı. Kitabını bitirdi. Karşıda Saber var diye mi bu kadar pasif oynuyor bilemiyoruz. Çünkü ben de Cyclops çok bilmediğim için tabii ki. Red'ine dönüyor. Turtle'ı tamamen saldı. Rakip için çok rahat bir Turtle. Dakika beş. Skor durumu sekize sekiz. Rekordu Akdeniz'ini aldı. Tamam. Oradan şeyini de aldı. Mavisine doğru ilerliyor. Rahat kesecekler. Tamam, çok rahat aldı. Mavisine dönüyor. Tamam, red'ini alacak. Ee, Turtle'ı kaptırdılar. Artık bir tık fight arayıp onların Turtle buff'ını alabilirler. Bir tık hasarı oturmaya başladığı gibi. Şu an ne çıkıyor? Akıllı asa mı? Baba kaç saniyede bir skill atıyor Allah için. Aha kestiniz onu, kestiniz onu. Çok güzel, çok güzel, çok rahat skor. Çok rahat skor. Free skor abi. iki sıfır üç oldu bizimkinin skoru. Tamam, tutun onu. Tuttun onu. Güzel, güzel, güzel. Çok rahat aldılar onu da. Aha onu tuttu. Hasar denemesi. Nice hasar. Nice hasar. Hasar çok iyi geldi. Aha Julian geldi. Dikkat edelim. Badang çok iyi tuttu. Saber geldi. Kesti onu. Shutdown'unu da aldı. Çok iyi. Ahan. Mavi takım açıldı. Turtle'ı Saber'a bırakmıyor. Tamam, buradan mavi alacak. Yukarı koridorda şey var. Şey yapabilir. Aha. Güzel güzel güzel. Çok iyi hasar. Skill döndü. Lapu geliyor ama Lapu geliyor. Dikkat et ona. Skill yok. Allah'tan ultisi yok Lapu'nun. Lapu'nun ultisi olsa var ya yok eder onu. Aha onu da kesti. Badang çok iyi oynamıyor mu ama ya? Normal bir Badang olamaz bu yani. Normal bir Badang olamaz. İnsanlık dışı Badang. Cyclops. Mavisini alacak, redini alacak. Buff'larını tazeledi. Bir de kaplumbağa buff'ını aldılar. Şu an aşırı güçlüler. Bak sekize sekiz de abi. Bir anda on sekize dokuz yaptılar. Akıllı asasını çıktı. Şimdi hangi itemi dönüyor? Konsantre enerji mi? Konsantre enerjiye dönüyor olabilir. Konsantre enerjiye dönecek. Açık ve net belli ya konsantre alacağı. Tamam, redini de aldı. Şimdi buradan midde bir fight arayabilirler. Lord'a seksen saniye var. İnhibitörlere kadar zorlayıp belki bir inhibitör bile düşürebilirler. Dakika sekizde bayağı ezici bir üstünlük. Aha. Geldi oraya. Lapu lapu. Tamam kesti onu, kesti onu. Ultisiyle gir oğlum içeri. Korkma artık ya. Oyna şu agresifliğin. Skill'i nereye atıyorsun kardeşim? Dağlara taşlara atıyor. Şimdi çok güzel söylenecek bir şey var da hapse girebilirim, o yüzden atmıyorum. Demiyorum. Konuşmuyorum. Aha. Alt ittir. Güzel. Tamam, Lora kırk beş saniye var. Takımı bir tık sattı. Çok güzel farmlıyor çocuk. Konsantresinde çıktı abi. Good job.
Tamam. Konsantre çıktı. Şimdi galiba bir tık ölümsüzlük alabilir. Vahşi güç zırhı alabilir. Yani adamın çıkabileceği itemler potansiyellerini söylüyorum ama en mantıklısı tabii ki ölümsüzlük almak. Bu çocuk tam K D A oyuncusu ya. Hiç ölmemeye şey yapıyor. Hiç riske girmiyor. Hiç risk almıyor. Garantici diyelim. Tamamen garantici. Acaba Cyclops'un hasarının yetmeyeceği yerlere mi girmiyor? Cyclops main'ler lütfen yazsın. Yoksa kendine mi güvenmiyor? on K maçım var kanka ya. Çok güzel can yeniliyor bu arada. Çok tatlı can yeniliyor. Hop. Rahat aldılar. Çok rahat aldılar. Şimdi fight zamanı mı hocam? Tamam da yeter da. Bu kadar altını mezara götürmeyeceksin da. Oyun bitince sıfırlanıyor da bu altınlar. Tamam. Lord çıkacak şimdi. Evet şu an Lord üstten çıktı. Orta orta koridora mı gidecek? Aynen orta. Yo üstten gidiyor. Üst kuleye vurmuşlar. Evet Vahşi Güç zırhı çıktı. Son itemde büyük ihtimal Zhonya alacak. K D A oyuncusu ya. Tamamen K D A. Çarpını attı. Kesti onu. Tamam çok güzel. Çok garanticisin be kardeşim. beş giriyorlar galiba bu arada. beş versus beş. Endonezya'nın beş versus beşi de çok ağırdır ha. Kalındır yani. Birisine ulti attı oraya. Carry attı. Badang ne yapıyorsun oğlum, seni övdük. Aha çok güzel çok güzel çok güzel. Kuleye vurabildiler mi? Vuramadılar ama Cyclops gerçekten çok vuruyor. Seviye farkı bak bak. Hasara bak, hasara bak. Oy! Onu da kesti. Manyak. Vahşi. Vahşi. Attın. Hadi a-, şimdi agresif zamanı. Çok güzel. Vur. Helal olsun çocuğa lan. Pasif oynadı oynadı. Sonunda Vahşi attı lan. Vallahi pasif oynadı oynadı. Sonunda attı Vahşisini. Bitti oyun. Good game. G G well played abi. Vallahi G G well played. Helal olsun. K D A'sına baktığımızda on sıfır yedi. Gayet güzel bir oyun. Gayet güzel bir oyun. Rakip bayağı diflediler yani. Sonraki izlemek istediğimiz kahraman hangisi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.